Evet, şimdi koşul ifadelerine geldik. Koşul ifadesi deyince aklınıza ne geliyor? Hani buysa bunu yap, şuysa şunu yap gibi terimler geliyor ki koşul ifadesi de bu zaten. Biz günlük hayatımızda koşul ifadelerini kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? İşte okula giderken işte ne, ne diyelim mesela? Yağmurluysa, hava yağmurluysa okula otobüsle git. Eğer yağmurlu değilse o zaman okula yürüyerek git diyerek kendi kafamızda aslında bir koşul ifadesi çevirmiş oluyoruz. Programlama dillerinde de özellikle Python'da da biz koşul ifadeleri de yapmak için if ve else komutlarını kullanıyoruz. Hemen girelim. Ben işte if'leri if tip bir, if tip iki, if tip üç şeklinde anlatıyorum. Böyle daha kolay akılda kalıyor. Siz de bence çok güzel bir şekilde aklınızda tutacaksınız. Ve bu if tip birin, if tip ikinin niçin kullanıldığını, neden kullanıldığını çok güzel bir şekilde anlayacağınıza eminim. Ee, şöyle diyelim, oynamak için bir tane değişkenimiz olsun. Sayı eşittir on diyelim. Yani on ismindeki verimizi, on verimizi sayı ismindeki bir değişken, bellekteki bir alana atamış olalım. Devamında ben bu sayının sıfırdan büyük olup olmadığını kontrol edeyim mesela. Diyelim ki, şimdi İngilizce'de if eğer demek. If yazdım buraya ve parantezlerimi açtım. Parantezlerin içerisinde ben sorgumu vereceğim. Yani neyi kontrol etmek istiyorum, neyi sorgulamak istiyorum, bunu parantezler içerisinde yazacağım. Neyi kontrol etmek istiyorum? Sayının büyük olup, yani sıfırdan büyük olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Sayı büyüktür sıfır mı diyorum. Daha sonrasında iki nokta koyarak buradaki yukarıdaki parantez içerisindeki sorgunun doğru olması koşulunda içeriye çalışacak komutları yazmak için içeriye doğru giriyorum. Giriyorum. Python'da çıkıntı kavramı var arkadaşlar. Diğer programlama dillerinde böyle süslü parantez falan koyarlar ama Python'da şu şekilde if'in bir alt çıkıntısında işte bu içeriye girildiği zaman yapılacak kodları yazıyoruz. Bu çıkıntı kavramı Python'da önemli bir yer taşıyor. Ne yapalım mesela, eğer bu sayı sıfırdan büyükse ne yapalım? Programımız ne yapsın? Bizim en kolay yapabileceğimiz şey print der. Print yazdıralım. Ve sayının büyük olduğunu söyledim. Sayı sıfırdan büyük diyelim. Devamında da program işte e, bu kodları böyle uzatabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bu hiza boyunca tabii ki de. Ama ben bu bloktan çıkıyorum şu anda. Bakın şuradan çıktım, if ile aynı seviyeye geldim ve program normal akışına devam ettiğini gösteren e, normal, şöyle çift tırnaklar içerisinde koyalım. Normal akış diyelim. Ve bu şekilde bir print yerleştirdim. Şimdi ne yapacak? Sayı değişkenini diyecek ki, yani sayı değişkenin içerisinde olan değerle değer ondan sıfırdan büyük mü diyecek, sorgulayacak. Eğer Doğru olursa bu değer bu zaman print'e gelecek ve bu değeri yaptıracak. Ama doğru olmazsa burayı hiç görmeden normal akışına devam edecek. Buraya yani şu içeriye hiç girmeden sorgulamayı yapacak tabii ki de. Ama bu içeriye girmeden program normal akışına devam edecek. Hemen görelim. Önce bize sayı sıfırdan büyük yazdıracak, ardından işte normal akışı devam ettirecek. Peki sayımız küçük olsaydı, buraya ben bir eksi koysaydım o zaman ne yapardı? Sadece normal akışı bana yazdırırdı. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi sadece normal akışı yazdırdı. Şimdi bu benim if tip bir tanımım. Yani if tip bir dediğimiz zaman aklımıza bu gelsin. Sadece koşulun olup olmama, ya olma, sadece koşulun olma durumuna göre operasyon alıyor. Olmama durumunda herhangi bir şey yapmıyor. O kod satırına girmiyor. Mesela atıyorum ne olabilir? T C kimlik numarası on bir hanenin üzerinde ise işte hata ver ama değilse devam et. Hiçbir şey yapma. Problem değil gibisinden bir kod gibi düşünebilirsiniz. Şimdi peki şöyle bir şey de olabilir. Bu yanlışsa, bu içerideki if koşulu yanlışsa o zaman ne yapacağım? O zaman onu yapacaklarımı da söyle falanlık bir işimiz oluyorsa, yani yanlış olma durumu için de bir şeyler yazmamız gerekirse o zaman da else'i kullanacağız. Else İngilizce'de başka demek. Hemen yazalım. Şöyle else diyelim. Else için herhangi bir sonuç belirtmemize gerek yok. Herhangi bir parantez açmamıza gerek yok. Çünkü niye? Bu parantezin yanlış olma durumunda çalışacak şeyler zaten. E şimdi bakalım bu parantez sıfırdan büyük münün kontrolünü yapıyor. Eğer bu parantez yanlışsa o zaman sıfırdan küçüktür değil mi? Print diyelim. Hemen diyelim ki şöyle parantezimi açtım. Çift tırnaklarımı açtım. Sayı sıfırdan küçük. Çok güzel. Şimdi bakalım run diyelim. Sayı sıfırdan küçüktür yazdırması gerekiyor. Bakın sayı sıfırdan küçüktür yazdırdı. Çünkü neden? Sayımız eksi on. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Para işte yazı gelirse ne olacak? Tura gelirse ne olacak? Yani iki ihtimal olmak zorunda. Eğer olursa, olmazsa, olmazsa ihtimalinde yazmamız gerekiyor. Bunun gibi kodlarda if tip iki dediğimiz bu düzeni kullanabilirsiniz. Şimdi aklınıza bir soru geldiyse çok iyi. Şimdi ben burada sıfırdan büyük olup olmadığını kontrolünü yaptım. Burada da eğer sıfırdan büyük değilse bu çalışsın dedim. Şimdi ben bunu sıfır yaparsam ne olur? Peki. Run diyelim. Bakın gördüğünüz gibi sayı sıfırdan küçük dedi. Ve normal akışı devam etti. E şimdi ben sayım sıfır eşit. Bunlar nasıl küçük olabiliyor? Olamaz. Burada mantıksal bir hata var. Ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Geldi dedi ki sayı sıfırdan büyük müdür? Hayır değildir. O zaman else çalışsın. Hiç başka bir koşul, başka bir şey sunmadı. Heh, şimdi işte if tip üçe geldik. If tip üç ne oluyor biliyor musunuz? Eğer burası çalışmazsa, yani burası yanlış çıkarsa E, farklı bir koşul sor anlamına geliyor. Hemen soralım. Farklı bir koşulumuzu dayatalım. Buna bir örnek vereyim mesela gerçek hayattan şu şekilde olabilir. Atıyorum öğrencinin e, doğum tarihi iki bin ile iki bin on arasında mı? Hayır değil. O zaman öğrencinin doğum tarihi iki bin on ile iki bin yirmi arasında mı? Hayır değil. O zaman öğrencinin doğum tarihi bin dokuz yüz doksan ile bin dokuz yüz doksan dokuz arasında mı diye sorarak e, farklı farklı koşullar yazdırabiliyoruz. Bu da aynen bu şekilde. Yazalım. Elif diyelim ve ikinci koşulumuzu girelim. Peki sayımız sıfırdan büyük değilse nedir? Sayımız sıfırdan büyük değil. O zaman eşit midir kontrolünü yapalım. Sayı eşit eşittir sıfır. Sıfıra eşit mi kontrolünü yaptım. İki nokta koydum ve aşağı geçtim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden biz burada iki tane eşittir kullandık? Bu eşittirler iki eşittirle tek eşittirin farkı var arkadaşlar. İkisi de operatör diyoruz biz bunlara. Python'da büyüktür işareti, küçüktür işareti, işte küçük eşittir, büyük eşittir vesaire falan, bunların hepsini biz operatör diyoruz. Ve e, küçüktür operatörü, pardon eşittir operatörü atama operatörüyken iki eşittir operatörü karşılaştırma operatörü olarak geçer. Mesela ben tek eşittir kullandığım zaman sağdaki değeri alıp soldakine atama anlamına gelirken burada iki eşittir kullandığım zaman sağdaki ile soldakini karşılaştır anlamına gelir. Eşit olup olmadığını doğrula anlamına gelir. Bir de bunun şeyi var mesela ünlem eşittir'i var. Buraya ünlem eşittir koyarsam o da şey anlamına geliyor. Hani eşit değil mi anlamına geliyor. Eşit değilse doğru cevap ver bana diyor. Doğru de diyor. Biz gene eşit eşittir bırakalım ve farklı operatörlerin olduğunu da söyleyelim. Mesela nasıl operatörler var? Küçük eşittir, küçük veya eşit midir anlamına geliyor. İşte büyük eşittir, büyük veya eşit mi anlamına geliyor. Yani eşittir'i dahil ediyor. Bunun gibi farklı farklı operatörler var. Zaten ilerleyen videolarda bu operatörleri daha iyi göreceğiz. Şu an sadece eşit eşittirle tek eşittirin anlamını öğrenmiş oldunuz diyelim. Devam ettik. Şunu silelim. Ha, devam ettik. Şimdi sayımız eşitse, yani buradaki koşul sağlanıyorsa ne yapalım? Buradaki koşul sağlanıyorsa print diyelim ve içerisinde sayı sıfıra eşittir diyelim. Bu şekilde. Şu an ne yapmış olduk? üç tane aslında bizim e, bloğumuz oluştu. Birincisi sayı büyükse sıfırdan buraya girecek. İkincisi sayı eşitse sıfıra buraya girecek. Bu iki ihtimalin olmaması durumunda, şu iki ihtimal olmaması durumunda da e, bari buna girelim deyip program buna gelecek ve bu satırı çalıştıracak. Hemen görelim arkadaşlar. Sıfıra, şu anda sıfır değerimiz ve geldi bana sıfıra eşittir'i yazdırdı. Peki eksili değer yapalım. Eksi on diyelim. Run dedim.
Gelip bana burada sıfırdan küçük değerini verdi. Şimdi bana diyebilirsiniz ki hani aklınızdan şöyle bir şey geçebilir. E hocam ben neden buraya elif yazıyorum ki? Gelirim buraya. If derim. Yani if, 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 if aşağı doğru bir sürü, hani eliflerin sayısı birden fazla olabiliyor arkadaşlar. If, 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 if döndürebilirim, çevirebilirim kodlarımı dersiniz. Ama yanlış dersiniz. Çünkü neden? Bu uygulamamızın, programımızın performansını çok kötü etkileyen bir yöntem. Nasıl? Mesela söyleyelim, anlatalım. Sayı sıfırdan büyük mü diye soruyor. Evet büyüktür dedik diyelim. Şöyle on olsun. Evet büyüktür diyelim dedik. Büyük buraya giriyor, çalıştırıyor. Sonra tekrar geliyor, diyor ki sayı eşit eşittir sıfır mı? Ya şimdi Allah Allah büyüktür dedik işte, büyüktüre girdin, niye tekrar kontrol ediyorsun burayı? Etmene gerek yok. Yani programın kaynaklarını boşu boşuna harcamana gerek yok. O yüzden de biz burada elif kullanıyoruz. Neden? İşte üçünden birisi doğruysa girsin, ayarlasın. Programın kaynaklarını boşu boşuna yönetmesin, kullanmasın. Şimdi madem operatörlerden bahsettik, artı eksi işlemlerinden de biraz bahsedelim bu videoda, tam olsun. Artı on artı on dersek sayımız ne olur? yirmi olur. yirmi değerini gelir sayı değişkenin içerisine atar ve sayımız sıfırdan büyük olur. Peki on eksi on dersek, on eksi on dediğim zaman sayımız sıfıra eşit olur ve e, sayı değerimiz sıfıra eşit olduğu için sayı sıfıra eşittir yazdırır. Gelip ben buraya on eksi yirmi dersem de sayımız tabii ki de küçük olacaktır sıfırdan. Eksi on değeri düşecektir. Burada gene kullanacağımız gibi bölü operatörü var. Yani bölme işlemi yapar. Çarpı operatörünü yıldız olarak kullanıyoruz. Bu şekilde farklı aritmetik operatörlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.